Sayın seyirciler, İrem Derici anoreksiya yani zayıflama hastalığına mı yakalandı? Güzel sanatçı hastaneye kaldırıldı. Magazin dünyası bu iddiayla çalkalandı. O iddiaların nedeni ise şarkıcının paylaştığı bir deri bir kemik fotoğraflardı.
Benimle zorun ne sevgili, bu kalbi kırıp kırıp neden parçalıyorsun?
İrem Derici fenalaştı, apar topar hastaneye kaldırıldı. Tüm etkinlikleri ve konserleri iptal edildi. Güzel şarkıcı sevenlerine bana dua edin diye seslendi. Hayranlarının korkusuysa bir deri bir kemik kalan güzel şarkıcının anoreksiyaya yakalanmış olması.
İrem Derici ne, ne şekilde ve nasıl zayıfladı hiç bilmiyorum. Ee, kendisi son zamanlarda inanılmaz bir şekilde kilo kaybetti.
Beni yak, beni yık, beni hapset, içine çek bebeğim.
Bir şeyler oldu, aç geziyorum abi. İnsan yemeden de yaşıyormuş diye kötü mesajlar vermek istemiyorum ama bir senedir <laughs> yiyemiyorum.
Ee, oluyor muymuş?
Yemin ediyorum kız.
İrem Derici son aylarda hızlı şekilde verdiği kilolarla gündemdeydi. Ankara konserinden bir gün önce rahatsızlandı, haberi de sosyal medyadan duyurdu.
Sahibi yar, seviyorum ne önemi var.
Hemen ardından Derici'nin tüm etkinlikleri teker teker iptal edilmeye başlandı. Güzel şarkıcı o günden bu yana da hastanede. İddialara göre yoğun bakımdaydı. Bugün normal servise çıkarıldı. Ancak hala sağlık durumuyla ilgili net bir açıklama yok.
Yanıp yanıp söndüğümden haberin yok.
İddiaların ortaya atılmasının nedeni ise İrem Derici'nin katıldığı programlarda dile getirdiği zayıflama takıntısı.
Kot pantolona girmeye çalışıyorum. Kapanmıyor. Mutfağa gittim, spatula aldım. Fışkıran etlerimi pantolona spatula. <laughs> Ciddiyim. Hayatım kırk iki beden geçti. Bu bir tercih. Kimisi etli butlu sever, kimisi bir şey sever.
Evet.
Ünlü sanatçı Demet Akalın da meslektaşının durumuna kayıtsız kalmadı. Bırak şu zayıflama işini, bünye zayıf düştü, azıcık gürbüz haline geri dön. Bak bana, kapılardan geçemiyorum artık. Kurban olayım, ses ver, iyi ol, dualarımız seninle, dedi.
Sen görmelisin aşkı gerçek sahibinden.
İrem Derici'nin zayıflama hastalığına yakalandığı iddiaları gündemden düşmüş değil. Güzel sanatçının cephesinden de bir açıklama gelmedi. Ancak uzmanlar yine de kesin bir dille uyarıyor.
Utanmadan gülersin başka bir çerçeveden.
Anoreksiya beslenme bozuklukları içinde ölümle sonuçlanabilen rahatsızlıklardan bir tanesidir. Önce mutlaka psikolojik tedaviden geçmesi gerekir. Vücudunun tekrar sağlıklı beslenmeye yönelmesi sağlanmalıdır.
Hayranlarının ve sanat camiasının tek dileği İrem Derici'nin bir an önce sağlığına kavuşarak sahnelere dönmesi.
Yol buradan geçmiyor.